Ee, sıradaki hissemiz ne demiş? Selim Bey merhabalar. R A L Y H hakkında teknik analiz yorumlarınızı merakla, sabırsızlıkla bekliyorum demiş Aziz kardeşim. Aziz kardeşim R A L Y H'yi sormuş. Ee, R A L Yatırım Ortaklığı. Değil mi? R A L Yatırım Holding. Evet. Şimdi bir bakalım biz e, ona ne zaman bakmışız? Şimdi yeni bakılanların linkini gönderiyorum arkadaşlar. R A L Yatırım Holding. R A L Y H. Evet. Yeni baktıysak bakamıyoruz çünkü yeni bakmışız zaten. Evet. on sekiz Ekim. Tamam, buna bakarız. on iki gün geçmiş. R A L Y H'ye bir bakalım arkadaşlar. R A L Y H'ye ne demişiz? Ona da bir bakalım. En, en son ne demişiz? Evet. bin dört yüz altmış sekizde bakmışız. Aşağıda dört liraya kadar gelebileceği bir seviyesi varmış. Bakın yukarıya bir şey yazmış mıyız? Yazmışız. Yani yukarıda bir altı sekseni varmış. Oradan aşağısını yazmışız. Hep, hep aşağı yazmışız. Tehlikeliymiş demek ki. O direnci görüp aşağı gelebilir gibi bir şey söylemişiz herhalde. Ee, ben hatırlamıyorum ne olduğunu. Şimdi bakacağız. Hatırlama olacak şimdi. R A L Y H. Evet. Şimdi ee, sıradaki hisseden devam edeceğiz arkadaşlar. Sıradan devam edeceğiz. Sıkıntı yok. Bütün hisselere bakacağız ama sıraya göre bakacağız. O yüzden son videonun altına yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Ee, bu da açılmayacak sanki. Evet. R A L Yatırım Holding. Peki e, öncesinde arkadaşlar S P K'nın bildirimini okuyalım. R A L Y H ile devam ediyoruz. E, Twitch, e, Twitch'teki arkadaşlarımız da e, merak etmeyin. Sizi de ben e, okuyorum e, ne yazdığınızı. Adaş hoş geldin. Hoş geldin. Geç kalmışsın. Bugün geç kalmışsın. Şimdi e, garanti de istiyoruz hocam. Garantiyi güncelleyelim. Garanti şey belliydi destek seviyesi. Ya onu bakmıştık. Onun altına düşmediyse bakmaya gerek yok Selim. Yani destek seviyesi belliydi. Düştüyse bakarız ama. Bir izle sorarsın. Şimdi e, peki bu bildirimi okuduğunuzu varsayarak R A L Y'ye bakıyoruz. Ne demişiz? dört elli ve dörtlere kadar gelebileceği seviye var demişiz. Dikkatli olun demişiz. E, ve bunu on iki gün önce söylemişiz sanırım. Evet. on sekiz Ekim'de bakmışız. Hatta on iki on üç gün önce söylemişiz. Yani bir, iki, üç, dört, beş. Bu yukarılardaymış bu hisse. Yani şuralardaymış. E, demişiz ki aşağı gelecek. Kaça gelmiş? dört elliyi görmüş. Bakın dört elli altıyı görmüş. Hemen hemen nokta atışı. Gelebilir demişiz. Destek var orada. Tepki alımı yapabilir demişiz. Sonra akabinde dörde gelebilir demişiz. Yani hala dört liralar görünüyor arkadaşlar. Hatta dört biraz artmış olabilir mi? Buradayken dört liraymış ama bir saniye bakacağız. Evet, yani dört otuz görünüyor şu anda. Bir bakalım. Bir bakalım. Herhalde spekülatif düşüşü olabilir. O yüzden dört lira ya önlem almak lazım demişiz.
Yani şu anda devam ediyor arkadaşlar. Erken soruyorsunuz aslında. Önceki videoları izleseniz belki sormayacaksınız. Çünkü daha gelebileceği seviyesi olabilirmiş yani. Varmış yani. dört liraya kadar gelebilir demişiz. Şimdi yüz endeksine göre şöyle bir hemen trendini çiziyoruz. Burada desteği var bakın. Güzel desteği var. Buradaki destekten tutunmuş. Şöyle aslında evet. Burada da bir trendi var. Trendi var mı? Var. Evet. Böyle bir trendi var. Burada da direnç yapmış. Şurada hemen altında dirençleri var bunun. Buradaki dirençlere takılmış şurada. E, tepki alımını yapmış. Aşağı gelmiş. Ha bu hissenin şimdi e, ne görünüyor arkadaşlar? Güzel destek yapmış gibi görünüyor değil mi? Bir bakalım güzel destek yapmış mı? Aşağıda gelebileceği başka seviyesi var mı? Çünkü dört lira demişiz biz buna. Şimdi şöyle bir trendini bir düzenleyelim. Şimdi ben ne görüyorum burada? Ona bir bakalım. Hemen şöyle gözümü kestirdiğim yere bakacağım. Şimdi bu hissenin arkadaşlar şurayı gördüm ben bir kere bakın. Burada nereye geliyor bu? Ha, bu buraya geliyor bak. Gördün mü? Burada gelebileceği bir seviyesi var. Burası daha güçlü. Burası bir de nereye denk geliyor biliyor musunuz? Bakın şurayı da kapsıyor. Şurayı da kapsıyor. Bakın şurada da ufaktan bir pay var. Burası en güçlü desteği burası bunun. Şuraya kadar düşebilir diyor yani. Konu belli ya. Konu belli. dört lira demişiz zaten. Herhalde oralar. Belki dörtün biraz üstü olabilir. Bir bakacağız şimdi. Ya burası güzel destek. Sıkıntı yok gibi. Güzel destek. Sanki sıkıntı yok gibi ama performans yok. Bir de endeksin durumu da belli. yüzde beş ve yüzde on altıya kadar, on beşe kadar, on altıya kadar önlem almak lazım. Bakın yüzde on altı. Evet. yüzde beş ve yüzde on altı. Yani iki tane desteği var aşağıda. yüzde beş ve yüzde on altı diyor. Kaçmış orası? İşte dört altmış. dört elli demişiz ama dört altmışmış orası. Aşağı yukarı dört elli beş, dört altmış ve yüzde on altı diyor bakın. dört, dört onlar, dört liralar diyor işte arkadaşlar. yüzde on altı olsa, on altı buçuk olsa dört liralar civarı. Yani buraya önlem almak lazım. Bu dört lira da nereden ileri geliyor acaba? Ona da bir bakalım. dört lira nereden ileri denk geliyor? Şurada kesen bir yer var. Acaba burasıyla alakalı olabilir mi? Çünkü burası güçlü desteğe bakın. Güçlü desteği burası. Evet. Yani aslında R A L e, Yatırım Holding arkadaşlar hala sinema devam ediyor. Yani biraz erken sorduğunuz gibi geldi bana yine. İşte o yüzden desteğin altına düşmeden sormaya gerek yok. Bakın burada yüzde on beşi veriyor zaten. Yani spekülatif üç beşte düşse dört lira işte. dört on, dört on görünüyor. Evet, dört on görünüyor. dört lira işte. dört liraya kadar e, önlem almak lazım gibi. Evet. E, oradan da tepki alımı bekleyebilir. Oradan dönüş de yapabilir. E, bir de e, başka ne var? Başka da bir şey yok aslında. Başka da bir şey yok. Şurada işte güzel desteği var. Şuralar. E, şurada görebileceği seviyeler var. Evet. Şuradan bahsediyor yani. Güzel destekleri buralarmış demek ki. Şurası dip nokta. Burası güzel destek. Burası güzel destek. İşte şuralara denk geliyor. Zaten o görünüyor. Mevcut endekse göre geri çekilebileceği yerler buralar gibi görünüyor. Yani değişen hiçbir şey yok. Şurada da hatta bunun devamı da varmış bakın.
Evet, burası. dört lira işte. dört lira civarı. Yani R A L Y H'nin e, arkadaşlar yukarıdan aşağı gelirken dört liraya kadar geleceği vardı zaten. Geliyor yani şu anda. Bir şey yapmaya gerek yok şu anda. Sabretmek gerekiyor. Aşağı gelince bakarız. Yani hep aşağıya vermişiz fark ettiyseniz. Bakın üç tane yer vermişiz. Evet, yukarıda da hedef görmüş. Yukarıda da hedef görmüş. Muhtemelen nokta atıştır o da. altı seksen demişiz. altı elliyi görmüş. Yani noktalı virgül. Noktalı virgül görmüş, düşmüş. Evet, görebilir miymiş? Görebilirmiş. altı elli. Muhtemelen orada endeks arıza çıkarttıysa görememiştir. Spekülatif hareketi varsa yapamamış olabilir. Ee, çok problem değil. Dediğimiz yerlere gitmiş. Oradan aşağı gelmiş arkadaşlar. Öyle gördüm ben. Ee, şimdi R A L Y H'yi geçelim isterseniz. Ne dersiniz? Boşuna baktık. Öyle yani. Ee, başka bir hisse bakabilirdik aslında. Ee, evet. Şimdi ee, dört lira kalsın orada. Şimdi buna bir direnç bulalım bir de bari bakmışken. Yani oldu ya, bu hisse e, direnç yapmak istedi. Yani tepki alımı yaptı. Nereyi görebilir? Şu anda arkadaşlar dört lira aşağıda kötü seviyesi var. Oraya kadar önlem almak lazım. Yukarıda da gördü görebileceği seviyesi. Yani tepki alımı yaptı vesaire. Şuralardan bir teyidini de yapalım hemen. Burayı kırmadan bir şey olmaz yani. Şurada spekülatif hareketi var yalnız. Yanıltıcı biraz. Onu şuradan bakacağım. Bir saniye. Evet. Şimdi ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu hisse düşüş trendinde olsa bile aşağı e, yukarıda yüzde yirmiye kadar yükseliş yapabilir gibi görünüyor. Yani düşüş trendinde olduğunu varsayalım. Düşüyor bu hisse. Aşağı doğru geliyor. Ama her halükarda bir yüzde yirmi tepki alımı yapabilme kapasitesi var. Yani mevcut seviyesinden yüzde yirmi yukarısı diyor. Bakalım nereye denk geliyor. yüzde on yediyi veriyor burada. Muhtemelen spekülatif biraz çıkarsa. Ama ben spekülatif hareketi saymayacağım. yüzde yirmi, yüzde on sekiz görünüyor. Orayı yazacağım. Evet. beş yetmişler falan görünüyor. Bakalım burada direncinden bellidir zaten. Yani sildik herhalde değil mi? beş yetmiş daha önceden varmış muhtemelen. beş yetmişlere kadar tepki alımı yapabilir gibi görünüyor. Evet. Yani düşerken bile yükselişi var. Orası da beş yetmiş civarları görünüyor. Evet. Bu. Başka bir şey yok. Yani yukarıda beş yetmişleri var. Aşağıda dört lirası var. Orası da iki taraf da muhtemelen birbirine eşit yani. Neredeyse eşit. Yani beş elli de diyebiliriz aslında yani. Şurada çünkü bir şey var. Evet. Yüzde kaç diyorsa onu diyeceğiz bir saniye.
Tam çizelim de bir saniye. yüzde on sekiz. yüzde yirmi değil de yüzde on sekiz. beş elli olabilir. beş elli olabilir. Ee, evet. yüzde on sekiz. beş yetmiş diyor ya. on altısı zaten beş yetmiş diyor. Tamam. yüzde on sekiz gördük biz. beş seksen. beş yetmiş diyelim. Tamam. beş yetmiş. Evet. Peki doğru girdik arkadaşlar. Yukarıda tepki alımı beş yetmiş, aşağıda destek seviyesi dört lira. Bu ikisinin arasında oynarsa sıkıntı yok. Onun dışına çıkarsa sorun olur. Yani analizi teyit etmek lazım. Genelde de olmuyor zaten. Nokta atış oluyor. Peki geçtim arkadaşlar. Ee, sıradaki hisseden devam ediyoruz. R A L H Y C'lere baktık. Evet. Sıradaki hisseden devam ediyoruz. Nokta atışlarımızla arkadaşlar e, teknik analiz yayınımıza devam ediyoruz arkadaşlar.